Gördüğünüz gibi dostlar, bahçe duvarlarımız taştan bir şekilde yapıldı. Tamamen bitti. Ahşap buna uygun bir kapı yaptırdık. Sundurmamızı gördüğünüz gibi lamberi, plastik bir lamberi yaptırdık. Burası bizim ön bahçemiz. Bayağı uğraştık. Taş işi uzun iş sürdü. Ama güzel oldu. Önler bildiğiniz gibi çim, aynı şekilde duvarları bir göstereyim diye çektim. Daha eksikleri var ama yapılacak tabii ki zamanla. Şöyle arka tarafa gidip ektik arka tarafı. Onları da size göstereceğim. Yeşillikler burada. Şöyle bir geçelim arkaya doğru. 20 çeşit meyve fidanı dikmiştik. Onlar var. Kahvaltımız hazırlanmış. Kaymağından yumurtasına kadar köyden manda kaymağı, köy yumurtası, balı da buradan bir balcıdan aldık. Bu şekilde zamanımızı geçiriyoruz. Taze taze bahçemizden koparıp yiyoruz. Şöyle yakından bir bahçemizi görelim, neler ekmişiz. Bahçeli bir evde yaşam gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ederim, imkanı olanların varsa gitsinler, orada yaşamalarını isterim. Biz seviyoruz en azından.
Bakın biberleri dalından koparıp yiyorsunuz. Salatalıklar da var. Domatesler var. Domatesler daha olgunlaşmadı. Ama var. Bamyalarımız var. Börülce, fasulye, her şey var. Karpuzlar var aralarda. Bahçeyi sulama işini damlama sistemi var. Çok rahat, çok güzel oluyor ürünler. Asmamız için de üzümler için çardak yaptırdık. Bakalım nasıl verim alacağız mı? Çileklerimizi görüyorsunuz. Burası çilek ekili bu alan. Bu asmayı olduğu gibi çardağa sardırtıracağız. İkili basamak koyduk. Dolaşmak istemiyoruz. Onun için evimizin son durumu bu. Gündüz çektim, sabah saatlerinde çektim bu görüntüleri. Aydınlatmalar falan yapıldı.
Kapı montajı yapılacak. Şu an duruyor. Geceliğinde bu aydınlatmalarımız evin bu şekilde evimizi böyle gösteriyor. 17 tane ışık koyduk etrafa. Çepeçevre. Şu anki durumu evin bu. Yolu düşenlere takipçilerimizi, dostlarımızı bekliyoruz.